Evet değerli dostlar, Rüzgarda Kule vinçler neden çalışmaz isimli videomdan hepinize selamlar, saygılar. Kusura bakmayın, böyle bir ses var. Bu ses e, şu anda rüzgarın çok olduğunu gösteren bir ses. Bizim anemometre dediğimiz rüzgar ölçücü cihaz şu anda ikaz ediyor. Bu havada çalışma diyor. Peki rüzgarda neden vinçler çalışmaz? Neden biz rüzgarda dururuz? Bunu size uygulamalı olarak göstereceğim. Şu anda elli iki kilometre rüzgar var. E, anemometreden en son okuduğum biçimiyle. Şimdi bizim bu bom dediğimiz e, uzun, üzerinde malzemenin taşındığı, ileri doğru gidip gelen kedinin üzerinde yürüdüğü e, malzememiz, uzun e, vincin uzantısı diyelim öne doğru. E, bu e, rüzgara e, maruz kaldığı zaman, rüzgar e, solundan vurduğu zaman sağa doğru, sağından vurduğu zaman sola doğru dönüyor. Şimdi ben sola doğru döneceğim. Bakın burada bu levye benim sola dönüşümü yapan levye. Şu anda sola hareketi verdim. Rüzgar tam arkamda olduğu için şu anda vincim rahatlıkla dönüyor. Şu anda dönebiliyorum. Bakın. Rüzgar şu anda demin arkamdaydı ama artık soluma geçti bir şekilde. Bakın dönmeye devam ediyorum. Şu anda vincim zorlanmaya başladı. Çünkü rüzgar soldan vuruyor. Yani benim sol tarafımdan rüzgar vuruyor. Bakın farkındaysanız vinç durma noktasına geldi. Ve hatta durdu. Şu anda durdu. Motorlar şu anda tam güç dönmeye çalışıyor. Bakın elimi hiçbir şekilde bırakmadım. Bakın levyeyi bu şekilde tutuyorum. Ama vinç dönmüyor. Dönemiyor. Neden? Şu anda rüzgar solumdan vurduğu için. Levyeyi bırakıyorum. Bakın levyeyi bıraktım. Şu anda vinç bu noktada rüzgar solumdan vuruyor. Ben sağa dönmek istiyorum. Levyemi sağa çevirdim. Şimdi bakalım. Bakın rüzgarın da etkisiyle, rüzgarın da bize yardım etmesiyle beraber vinç çok rahat ve hızlı bir şekilde dönüyor. Evet, dönüşümüz devam ediyor. Bakın. Şu an kırk beş kilometre rüzgar var.
Tabii ki ben yüz elli metre mesafedeyim. Benim diğer vinçlere göre biraz daha dikkatli olmam gerekiyor. Bakın sağa doğru dönüşüm devam ediyor ama vinç zorlanmaya başladı. Şu anda rüzgar sağımdan vuruyor. Ve vincin dönüşü yavaşladı ve durdu. Şu anda motor tam güç. Bakın devam ediyorum. Yani ben elimi hiçbir şekilde bırakmadım. Ama vinç dönemiyor. Şimdi bıraktım. Yani neden? Artık ben motoru daha fazla zorlamak istemiyorum. Çünkü bundan fazla zorlamayla ben ne yaparım? Motorları yakarım. Şu anda bakın şöyle söyleyeyim ben size. Rüzgar bu yöne doğru esiyor. Yani şu tarafa doğru, daha sola doğru benim sağımdan esiyor rüzgar. <coughs> Yani değerli dostlar, rüzgar bizim bomumuza vurduğu zaman, bizim bomumuzu etkilediği zaman biz ne yapıyoruz? Rüzgarda çalışamıyoruz. Çalışamamış oluyoruz. Bizim dönüşümüzü etkiliyor. E bizim dönüşlerimiz de hassas. Yani malzemeyi alıp belli bir noktaya bırakmamız gerekiyor. Ama ben e, o noktaya istediğim şekilde bırakmama rüzgar ne yapıyor? Engel oluyor. O yüzden ben rüzgarda çalışamıyorum. Yani mevzu bundan ibarettir. Kule vinçler rüzgarda neden çalışmaz sorusunun cevabı bizim dediğimiz gibi bu boma vuran rüzgar e, vinci çeviriyor. Vinci çevirdiği için de artık motorların gücü e, bizim dönüşümüze yetmediği için, el vermediği için biz ne yapıyoruz? Çalışamamış oluyoruz. Değerli dostlar, biliyorsunuz yüz elli metredeydim. Şöyle bir buradan şöyle bir aşağıya göstereyim size tekrar. Bu arada rüzgar da elli kilometre, kırk yedi kilometre civarında şu anda. Sanırım anlatabilmişimdir. Rüzgar dediğim gibi bizim bu bom dediğimiz malzemeye baskı yaparak vincin dönüşünü ne yapıyor? Engelliyor. Biz ne yapıyoruz? Rüzgarda frenleri açıyoruz. Rüzgarda frenleri açıyoruz. Vinç rüzgarın yönüne doğru dönerek frenleri açık bir şekilde kalıyor. Yani biz paydos ettiğimiz zaman, vinçte olmadığımız zaman vincin frenleri açık oluyor. Ve frenleri açık olduğu için de rüzgar vinci istediği tarafa çeviriyor. E, bu vincin e, çok aşırı rüzgarda devrilmesi mümkün olabilir. Yani yüz kilometrenin üzerinde.
Onun altındaki rüzgarlarda da seksen kilometre gibi rüzgarlarda da vinçte burkma, burkulma yapar. Yani vincin bu kule dediğimiz bölümünü ne yapar? Burkma şeklinde vince zarar, hasar verir. O yüzden biz kule vinçten inerken, yemek paydosuna dahi inerken biz ne yapıyoruz? Paydos ettim. Biz ne yapıyoruz? Yemeğe dahi inerken vincimizin frenlerini açıp o şekilde iniyoruz ki e, vincimiz rüzgara maruz kaldığı zaman rüzgar onu istediği tarafa çevirebilsin. Vincimiz herhangi bir şekilde zorlanmasın. Ben şimdi bu videomu kapattıktan sonra hemen vincimin frenlerini açacağım ve e, frenleri açtıktan sonra da vinci serbest dönüşe bırakmış olacağım. Bundan sonrası belki rüzgarlı olacak ama vincimin frenlerini nereden açtığımı size göstererek videomu bitiriyorum. Dışarısı çok rüzgarlı, orada bir şey söylemeyeceğim. Vincin frenlerini sadece size göstermiş olmak istiyorum. Evet. Çok fena bir rüzgar var. Kapıyı tutamıyorum. Araya sıkıştım. Gerçekten. <laughs> Değerli dostlar, bunlar dönüş motorlarımız. Bir, iki, üç tane. Burada da frenler var. Bakın bu üstleri fren mekanizması. Biz bu frenleri açacağız. Yani bunları elle açıyorum. Sonraki videomda görüşürüz.